Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kayıp Şehir'in yepyeni bir bölümündeyiz. Bu arada M C P Master'ı oynuyorum, o yüzden bot var. Daha bot bu ağaca karşı o ağacı kıramıyor. O yüzden başka bir ağaçların üstünde dönüyorum. Şöyle gidelim. Mesela şu ağaçları kırıyor. Beyaz ağaçları kırıyor, o kadar işte. Bir de şey yumurtası çıktı ya. Ee, golemle kardan adam yumurtası şey oldu. Onu da modunu indirdim. V C P Master'dan demiştim yani bot, botlu Survivor gelecek diye. Botlu Survivor artık yavaş yavaş gelmeye başladı.
Ama bunda yap.
Oo. Kırılırken biraz bug girebiliyor arkadaşlar. O yüzden özür dilerim.
Bak çok düşüyor. Hepsi düşüyor da. Ha bunun üzerinde aşağı.
Hı hı.
Oo, bunu da işe yarıyor.
Hı hı.
Ne kadar güzel bir şey ya.
Bu ikisinden. Hı hı. Tinger Construct modu.
Bir tane gidersin hepsi düşüyor aşağı. Uğraşmak hiç yok.
Çok güzel mod ya. En sevdiğim mod. Benim. Bu arada arkadaşlar bugün şey yapacağız. Ee, neydi? Hulk. Hulk yapacağız. Onun için yeşil çiçek lazım bize. Yeşil çiçek var mıydı ya? Yeşil gül lazım aslında.
Yeşil yün nereden bulacaksın?
Ne bileyim. O bir altmış dörtlük oldu bile.
Bir tane de dörtten fazlalık var.
Dur.
Oo, hepsi aşağı geldi.
Biz neden demir setle takılıyoruz kanka? O kadar diamond'ımız var.
Öyle diamond yapsana. Kafalık yapma. Takmıyorsun.
Yok ne kafalı. Ama skinimi değiştireceğim, kafalık yapacağım. Da.
O ona hiç yakışmıyor ya şeye. Hiç güzel olmuyor.
Bu arada canlarını da gösteriyor canavarları falan.
Evet.
Çok güzel ya. Baksana mesela bunun kaç canı var?
Ben de gitti.
on. on düştü aşağı.
Bir vuruşla iki can mı alıyor?
Demek ki öyleymiş. Bir daha ineme buraya.
Bu da çok işe yarıyor. Üşengeç bu. <laughs>
Ee, aynen öyle.
Aha. Bir vuruşla koyun gidiyor.
Koyun zaten kolay ya. Bak şu ağaç çok büyük. Onu indireceğim kanka.
Hani ya.
Aha.
Uf, bakalım kaç tane çıkacak. Gir bakayım ilk önce. Bakalım kaç tane çıkacak.
Çok.
İlk önce şuraya gir bir. Bakalım şu anda kaç tanemiz var. Ee, yirmi altı. Bakalım kaç tane çıkacağız.
Oo, buradan da çıktı biraz. Ey bir daha şey. Hah, kırmaya gerek kalmadı. Orada bir tane var zaten.
Oo altmış bir. Bozmak istemiyorum ama. Ne yapalım? Yanlış yere koyayım.
Yanlış yere koydun ya. <laughs> Halden yanlış yere koyuyorsun.
Eee neden? Elim yapıldı ya.
Bir tane düştü. Yana doğru çünkü bir sürü var.
Ay ben senin ağaç gibi. Ana!
Düştün aşağı.
Atlayacağım blok kırıldı lan. Neyse bu.
İçeri düştü. <laughs>
Ay ben böyle işin. Neyse arkadaşlar hiç uzatmadan direkt ben, ben malzemeleri toplamaya başlayayım. İlk başta yün lazım bize.
Yeşil yün mü yoksa beyaz yün mü?
Yün kıracağım, sonra da yeşili çevireceğim. Gel lan buraya.
Ha, yün çıktı lan, yün çıktı tamam.
Yavru. Büyü lan.
Ha, bunun sekiz tane var.
Büyü lan. Büyü lan.
Oo, hemen beş dakikaya büyüdü mü?
Büyü lan. Büyüsene. Acaba Golden Apple veriliyor mu lan bunlara? Neye?
Aha, full yedi şeyi.
Hı hı, böyle öküz gibi bir şey bu.
Toprağı.
Golden Elma ile iki vurdum. Ne güzel. Arkadaşlar sadece Hulk'a dönüşebiliyoruz. Başka bir şeye dönüşemiyoruz. Lan büyüsene.
Toplasana. Hadi topla da dönüşelim.
Oğlum küçükken şey olmuyor ki. Yün çıkmıyor ki.
Başka koyun öldür.
Koyun da yok ki etrafta ya.
Var, az önce gördüm ben arkada. Dön dön dön. Arkaya dön.
Arkada mı? Öldürdüm ya ben onu.
Aha yok tavuk. Ha doğru. İki tane mi lazım?
Ne?
Kaç tane lazım?
Sekiz.
Oo, battık desene. Aha büyüdü.
Ha.
Ne kadar çabuk büyüdü.
Çok.
E sekiz tane var hem de.
Büyüyor galiba. Hı hı.
Büyüyor, sekiz tane oluyor. O da güzelmiş. Aha ha burada bir şey gördüm.
Koyun değil bu. Tavuk.
Tavuk. Lan tavuk. Niye koyun olmadın? Aha bir şey daha gördüm.
Hulk olunca biliyorsunuz arkadaşlar çok yükseğe zıplıyoruz. Ölümsüzüz.
Uf, düştü deyince.
Güzel avantajları var. Şurada kırayım. Şurada büyük ağaç.
Uf, bakalım kaç tane çıkacak. Bayağı bir şey çıkacak.
Çüş.
Uf uf. Ne çıktı?
Oyunga girdi. Büyük.
iki altmış dörtlük yaptık mı?
Neredeyse.
Ha, bu koyunları toplasak geri kalanları kolay aslında.
Geri kalanlarda şey zırh işte. Deri zırh.
Onlar da inekten çıkartılır.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar bu villayı bilmeyenler için bu benim yaptığım bir villa. Üst katını mahvetmiştim. Tuzak kurayım derken lav tuzağı yandı.
Bir daha kursan elle sen kurmak istiyor musun?
Ee,
<laughs> Düşüyorsun.
burası da bizim tünelimiz aşağıda.
Şurası araç. Neresi? Nerede lan?
O diğer ha burada bak ev.
Ha. Şuradaki evde bizim şey ev.
İlk ev.
E, çöpleri doldurduğumuz ev. İlk ev. Hilesiz de yapmıştık onu. Neyse şimdi kayıp şehre doğru gidelim. Oralarda vardır köy.
Pek evde denmiyor ama.
<laughs> Şehre doğru gidelim biz.
Hilesiz o kadar olur yani.
Burası ne?
Buraya girmişiz.
Ha, girmişiz. Mağara. Ben geldim.
Birbirine yakın yapsaydın ya şeyleri. Villayla şeyleri.
Yok. Villa sen bulma diye yaptım o kadar uzağa. <laughs> Ama gene zorla baktın işte.
Ama bakmam da işe yaradı.
<laughs> Şimdi buralarda koyun arayalım.
<laughs> Az önce tavuk gördüm ben, koyun zannettim onu.
Sen zaten her şeyi koyun zannediyorsun. Buraya birkaç tane köy...
Bakmıyorum ki, başka bir yere bakıyorum ben. Bir anda beyaz görünce.
Buraya başka bir tane köylü...
Hiç köylü yok ya.
Hala köylü koymam lazım.
Galiba köyden çok büyük. Aa gördüm bir tane az önce. Köylü mü?
Yok.
Pencerenin kenarında bir şey gördüm.
Yok.
Allah.
Köylü kalmadı ki.
Hepsini öldürdün galiba.
Pencerenin kenarında şu var.
<laughs> Hepsini öldürdün mü lan?
Hı hı.
Bari birkaç tane bıraksaydın ya.
Çüçüz de hepsini öldürdü. Şunu içinde bir şey var sandım lan.
Aynen bak sanki bir şey gözüküyor değil mi? Bir de köylü var.
Şöyle. Aha.
Aha.
Coyun.
Bir vuruşla <laughs> gidiyor hemen.
sekiz vuruyor da elimdeki kılıç. Aslında yedi vuruyor da. Yok sekiz miydi Diamond kılıç ya? Hı hı sekiz.
Kaç tane oldu güğüm bak bakayım.
dokuz.
Dokuz an yapalım.
O lara dokuz tane oldu.
Bilmem bir tanesine kaç tane çıkıyor?
Deri yok. Bir tanesinde bazen üç, bazen iki, bazen de bir.
Üç çıktı demek ki. Üç tane öldürdük çünkü. Hepsinden de üç çıktı. Şimdi inek bulmamız lazım.
Aynen öyle.
Kaç tane inek lazım?
İlk başta bir uyuyalım ya.
Aha. Kaçta bir şey mi var la? Yok tavuk o.
Şurası da bizim villa galiba. Orada odunlar var.
He belki de ters düz. Bak bakayım oraya be. Pek zannetmiyorum.
Hı hı.
Yok orası olmaz o kadar.
Yok yok oralarda kanka villa. Burası da arkadaşlar işte bizim şehirdeki evimiz. Bu arada arkadaşlar ismimin garip olduğunu biliyorum, değiştireceğim. Kanalımın ismi Kingler Oyuncu ne ya? Kingler Oyun'da yapacaktım da unuttum Q'yu değiştirmeyi. Bu arada Ali içeride bir şey yapıyor galiba.
Aa baksana ne kadar güzel ağaç. Öyle bir ağaç ev yapsana var ya.
Tipsiz ya, acil tipi yok. Tipi de kaymış.
Öyle bir ağaç ev yap orası böyle. Bu ne?
Ne bileyim ben. Bu ne la?
Dur bakayım.
Ha ben buraya işaretlemişim galiba. Buraya gireceğim diye. Ama girmedim boşa.
Anam onu görünce bir anda.
<laughs> Ev şu dağın arkasında işte.
Öyle öyle merdiven yapacaksın ağaç ev diye.
Ben bir keresinde yapmıştım. Game Mode yaptım. Dev gibi bir ağaç ev. Ama bilgisayarda.
Hilesiz de.
Hı hı.
Hilesiz değil mi?
Hı hı. Yan yana dört tane ağaç koydum. Birden dev gibi bir ağaç çıktı. Hello.
Dur bari bir işe yarasa.
Vallahi anca et çıkıyor. Etini de yemek istemiyorum. What? Nereye düştüm ben? Şuradan çık. Ben bu arada arkadaşlar ben bayağı bir hastayım şu anda, ateşlenmeye başladım var ya kanka. Bir tutsana ağzıma.
Uf, elim yaktı.
<laughs> Ölüyorum. Oo, oraya bir şey yapacağım.
O ne? Uçan yer.
Yapacağım oraya bir şey. Çiftlik yapacağım.
Bakayım oraya ben. Şimdi buraya üç yer ayrı yer olmasın. Ha buraya hep yemiş koyunlar baksana.
Hayır.
Yemiş mi yoksa böyle mi? Bir şey iyi geldi arkada.
Böyle galiba. Yok lan benim ayak sesi bu.
Ha sen ayaksı doğru lan.
Ha balkabağı balkabağı balkabağı.
Bunlar ne?
Balkabağı da. Belki bir işe yarar.
Sen koydun galiba.
Yok. Kendiliğinden çıkıyor balkabakları. Daha buralarda inek olması gerekiyor ya.
Nasıl yok ya? İnek yok.
Bayağı uzaklaştık.
Başkası mı olsa <laughs> her yerde bir tane, şimdi bir tane bile yok.
Vallahi ha. Lan Hulk yapacağız ya.
Uuu az daha.
Aha gördüm.
Koş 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 koş.
Düşmüş olmaz.
Kaç tane inek lazım?
Ha bir de iki tane.
Uf uf uf.
At da var lan.
At da var. Kaç tane lazım?
Gel lan buraya. Ana oyun dondu.
Diğerine vur, diğerine. Vur abi bir tane daha. Kaç tane lazım? Ha deri çıktı.
Sekiz yok. Kaç tane?
E, yer yok.
Sekiz.
Yer yok. Bir şey atman lazım çabuk.
Ben senin
Bal kabaklarını at ya. Ha bu tek blok, ha bunu at.
aynen bunu atacağım.
Alacak sonra tekrar ya. E, bundaki şeyi nasıl alacak? Ha, iki deri oldu. Dört deri. Kaç tane lazımdı?
Dört tane değil. Aa dört tane. Ne?
Kaç tane lazımdı?
Sekiz.
Sekiz. İki tane daha inek öldürmemiz lazım. İki tane çıkıyor.
Kanka ben set yapmayı unuttum. Ha şimdi hatırladım tamam. Set yapmayı unutmuştum la. Ne oldu la?
Düştüm.
Minnacık yerden düştüm la.
Şey diyeceğim.
Setimiz kötü ya o yüzdendir.
Ee, şey diyeceğim Elisa. E, sadece dişe yünle şey mi lazım, deri?
Aha.
Başka bir şey?
Yok. Arka... Şurası da güzel bir yer ama boş ver.
Mağara.
Aa yün koymuşum lan ben buraya. Akla bak ya. O değil de ben bunları nasıl yeşil yapacağım ya? Yeşil bitkiyi şimdiye kadar hiç rastlamadım ben. Sen biliyor musun lan yeşil bitki yapmayı?
Nasıl yani? Nasıl olacak ki?
Yeşil bitki bildiğimiz. Ana yeşil bitki yok ki oyunda.
Dur bir dakika bir deneyeyim. Şuradan bir bitki kırayım. Ee, ha şuradan.
Yeşil bitki nasıl bir şey ya?
Ya yeşil bir tane bitki işte.
Aa, bunlar da yeşil.
Onlar kırdığımızda elimize geliyor mu?
Evet.
Hayır. Ay gelmedi gelmedi gelmedi. Nerede lan? Ha. Şimdi fırlatabilirim. Şu ikisini fırlat. Harika altmış dörtlük zaten. Ee, şimdi bunu çevirsek diyeceğim. Yeşil. Aa yeşil yok.
Niye çevirdin onu?
Bu nasıl yapılıyor lan?
Ee, bir tane abi yeşil şey ne?
İşte onu ben de merak ediyorum ya. Ya ne yapıyorum? Ben de onu merak. Arkadaşlar şimdi e, bugünlük bu kadar uzun bir video oldu. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Bugün şey yaptık. E, malzemeleri topladık. Bir dahaki bölümde şey yapacağız. E,
O yeşil şeyin de ne olduğunu öğreneceğiz ondan sonra.
aynen öyle. Neyse bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bye.
Bye.
Bye.